Merhaba arkadaşlar. Ben az önce Roblox Adopt Me oynuyordum. Sonra hastane içine girdim arkadaşlar ve bunu buldum. Size de göstermek istedim. Arkadaşlar hastane içinde kapı buldum. Ve ben de merak edip girdim tabii ki de. Arkadaşlar bir eve ışınlandım kapıyı açınca. Ama bayağı lüks bir ev yani. Benimkine, yani benim mutfağı bile benim evimin iki katı falan büyüklükte arkadaşlar. O kadar güzel. Çok beğendim o yüzden. Burada bedava donat varmış arkadaşlar. Tabii ki hepsini alıyorum. Bence o kadar yeterli. Bir tane daha alayım ya. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha aldım. Sanırım bu kadar yeterli. Şurada kahvem var. Dur deneyeyim. Yok, bir şey alınmıyormuş. Tamam o zaman. İçinde bir şey var, onu alamam lazım. Alamıyormuşum. Kupaları alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Sadece donatları alabiliyormuşum. Olsun. Ev de bayağı lüksmüş ya. Şurada da mumlar var. İki katlı ev. Wow. Çok büyük hem de iki katlı. Burası spa gibi bir yer ya. Tuhaf. Güzel bir yere benziyor ama sade, pek beğenmedim. Burası değişik bir yer. Pek hoşuma gitti denilemez. Tuhaf. Ama olsun. Ayıları almayı denedim evet. Ama alamadım. Yazık oldu. Yani hastane içinde kapı bulmak insana çok tuhaf geliyor. Yani tuhafıma gitti. O jacuzzi. Dur birazcık jacuzziye bin. Jacuzzi'de takılayım. Çıkalım. Hiç ıslanmadım. Aa, hiç ıslanmadım. Çok şaşırdım. <laughs> Şimdi arkadaşlar geziniyorum bu arada. Çok fazla gezindim. Evet. 5 dakika boyunca burada gezindim bildiğin. Boş bir oda. Bir oda daha varmış yanında. Burası da boş sayılır. Hayvanlarıma yemek yedireyim burada bedavaya bulmuşken. Suyunu da iç. Şimdi kedime yedireyim. Hadi ye, ye, ye bakalım, bak bedava. Hadi ye. Suyunu da iç. Bir saniye, şurada şeyler belirdi. Diğer odaya bakayım ben gidip. Benim hayvanlarım cep, benim hayvanlarım çantamda.
Burada insanlar var. Aa, sadece ben bulmamışım demek ki. Bakalım bana donat karşısında bir şey verecek mi? Vermiyor. Bana donat karşısında bir şey vermiyor. Bağırdığım için özür dilerim bu arada. Bir an içimden geldi bağırmak. Çok sinirlendim. Bakalım oyuncak karşısında bir şey verecek mi? Verecek mi? Şu anda vermiyor. Belki de güzel bir şey arıyordur. O yüzden vermiyordur. Vermedi. Bir yatak gibi bir şey belirdi. Normal mi? Neyse. Tekrar deniyorum. Bakalım bu sefer verecek mi? Yok. Cimri çıktı. Çok cimri çıktı. Sıkıştım buraya. Sıkıştım. Çok fena sıkıştım. Heh, çıktım. Çıkıp gidiyorum artık. Çıkalım. Şu anda hastanede olmalıyım. Hayır. Nasıl oldu? Buraya ışınlanmışım. Tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Ben hastanedeydim. Allah Allah. Geri gideyim bari. Birkaç kişiye trade atarım. Geri geldim. Şimdi birkaç kişiye trade atacağım. Trade atalım. Trade. Bakalım bana donat karşısına bir şey verecek mi? Onu verirse çok güzel. Ay çok güzel. Gerçekten donat bedava vermedi. Vermesini beklemiyordum pek ama olsun. Trade atıp duruyorum. Rahatsız edeceğim onu trade atarak. Aç ver, cevap vermedi. Ben de sıkıldım. Buna trade atsam mı? Yok. O zaman ben ne diyorum? Bye bye diyorum. Dur durun. Beli yine şey yapmış. Bakalım ne versem. Yok bu buna değmez. Hah, bunu vereyim. Kapatmış. Neyse artık B A Y B A Y yani bye bye diyorum.